Herkese merhaba arkadaşlar, benim Emre. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte CS:GO'da işinize yarayabilecek 5 tane sis taktiği göstereceğim. Yani smoke taktiği. İsterseniz arkadaşlar hemen başlayalım. İlk taktiğimiz için CT'de olmanız gerekir. İlk taktiğimiz zaten herkesin bildiği, profesyonel oyuncuların bile kullandığı mid taktiği arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere teröristler AWP ve hatta oto falan alınca hemen mid'e dadanırlar. Ve buradan size öldürmeleri bayağı iyi olur. Şöyle hele elinizde mesela AWP var. Yavaş yavaş geliyorsunuz ve ölüyorsunuz. Bu durumdan kurtulmak için arkadaşlar buraya sis bombası atabilirsiniz. Hemen atalım şöyle sisimize. Attık. Ve artık burası kapandı. Artık A'ya gidin, B'ye gidin. İstediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar isterseniz hemen şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz için de B'de olmanız gerekiyor. B'de bu sefer tüneli smokelayacağız. Bildiğiniz arkadaşlar tünelden gelen T'ler, hele silver'lar arkadaşlar, silver'lar buraya çok gelirler. Hemen B'ye dadanırlar ve tünelden girerler. Ve iyi bir kulaklığınız varsa ilk önceden ses kasın. Nereden adam gelecek falan onu öğrenin. Ondan sonra bırakın şuraya smoke'u. Bütün adamlar gelsin. Hele adamlar silver'sa işiniz çok kolay olacak abi. Hemen buraya pusun. Adamların dikkati dağılmıştır. Hemen gelin böyle tak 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 indirirsiniz. Ben güzel bir taktik bu da. <clears throat> Tabi şey yapmayın. Mesela burada teröristler duruyor. Bir not vereyim. Burada T'ler var. Siz bayağı bir kişi var ama burada bayağı bir kişi var. Siz bilmiyorsunuz. Burada siz tek varsınız. Smoke da bitti, bir şey olmaz. Buradan gelip T'lere öldürmeye çalışmayın abi. Siz ölürsünüz. Çünkü hem smoke'un içine böyle bakarlar, öldürürler. Hem de sayıları fazla olabilir. Neyse arkadaşlar, vakit geçmeden hemen 3. taktiğimize geçelim. Arkadaşlar 3. taktiğimiz için de longa gelmesi, bu taktik de CT'de işe yarar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere long'da şöyle bir kapı var. Şu anda da gördüğünüz üzere. Bu kapının önüne şöyle gelip bu kapıya doğru flash'ı atarsanız arkadaşlar teröristlerin yine dikkati dağılır ve size hemen öldürebilirsiniz. Mesela flash'ı attık. Yine iyice ses kasmanız gerekiyor. Buraya gelin, çömelin, öldürün. İsterseniz buraya gelebilirsiniz. İsterseniz şu çukura gelebilirsiniz. İsterseniz de sadece burada kalabilirsiniz. Ama benim tavsiyem şu kapının arkasına gizlenip buradan herkese ateş etmek. Ben buradan isabetiniz düşük de olamaz. Herkese indirirsiniz arkadaşlar. Neyse, vakit yine geçmeden arkadaşlar dördüncü komutumuza geçelim. Pardon, komut demişim, taktik. Arkadaşlar 5. taktiğimiz için de yine A'ya geleceğiz arkadaşlar. A'da bildiğiniz üzere tünelden yine bayağı bir T geliyor. Bu taktik yine CT içindir. Siz yine iyi bir kulaklıkla iyice ses kasarsanız Şuraya, buraya veyahut da buraya bombayı bırakırsınız. Sonra T'lerin gelmesini beklersiniz. Ve de dediğim gibi zaten silver olunca salak oluyor bunlar. Ben de silver'ım da. Bunların dikkati dağılıyor ve sizin içinden shift'le geçmeye çalışıyorlar. Shift'le geçerken siz hemen buradan indirirsiniz. Pusma yerlerini de size göstereyim. Şuraya pusabilirsiniz. Şuraya da pusabilirsiniz. Veyahut da hemen buraya pusabilirsiniz. Ama bunun için size şuralar falan atmanız gerekir. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen son 5. taktiğimize geçelim. Arkadaşlar, 5. taktiğimizde ise T'de bir taktik vereyim dedim. Arkadaşlar, bu adamların sizi görmesini falan engellemiyor. Bu bayağı iyi bir taktik. Arkadaşlar mesela elinizde bir sis var, smoke var. Arkadaşlar ve bütün takım A'ya veyahut da B'ye gitti veyahut da buradasınız. Adamların midden bakıp sizi görmesini istemiyorsunuz. Böyle direktmen görmelerini istemiyorsanız şuraya bir tane sis koyabilirsiniz abi. Buraya sis koyunca adamlar mesela A'ya falan B'ye falan gittiğinizi sanar. Mesela şimdi attınız. Evet. Sonra şuradan biraz kendinizi belli edin. Tabi bu kadar da yakın atmayın. Şuradan biraz kendinizi belli edersiniz. A'ya gitmiş gibi yaparsınız. Ondan sonra sisin içinden gelirsiniz. B'ye hemen koşarsınız. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun bari. Bugün sizlere CS:GO için 5 tane faydalı smoke taktiği gösterdim. 4 tanesi CT içinde, bir tanesi de T içinde. Arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like falan gelirse ikinci bölümünü de çekeceğim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma ben Paşma. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.